Merhaba arkadaşlar, Gülün Örgü YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve like'larınızı bol bol bekliyorum. Şimdi lif ipimizden bir pembe, bir de beyazımız var. Şöyle tığım var, iki nokta iki numara bir yetmiş beş milim. Hazırsanız başlayalım. Güzel bir size lif modeli yapacağım. Bebek battaniyesi de yapabilirsiniz. Yelek de yapabilirsiniz. Rengarenk, çok güzel. Arzunuza göre yapabilirsiniz. Kaldırıyorum. Şöyle ben bir miktar zincir çektim. Şöyle otuz otuz beş tane zincirim var. Yani model olsun diye yaptım bunu. üç üç kutucuk yaptım. Yani üç zincir çektim. Mil başı aldım. Şöyle üç zincirimizi çekiyoruz. bir, iki, üç. Şöyle bir mil başı alıp kutucuk yapıyoruz. iki tane yaptım hanımlar. Şöyle hemen modelime geçiyorum. üç üç zincir çekip kutucukların tepesine batıyorum. bir, iki, yani bir, iki, üç tane, bir de şuraya battığımda dört. dört tane batıp bir, iki, üç zincir çekip bir mil başı alıyorum. bir, üç zincir çekiyorum. Tekrar mil başı alıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tekrar mil başı alıyorum. Şimdi dört tane, bir tane önceden battım. bir, iki, üç, dört. Bunu model yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar kutucuğumun üzerindeki yere battım. Şöyle bir, iki, üç zincir çekip şöyle batıyorum. bir, iki, üç zincir çekip tekrar batıyorum. Tekrar buraya iki, önce bir yaptım, sonra bir, iki, üç, dört, üç zincir çekiyorum, tekrar batıyorum. üç zincir çekip tekrar şu zincirimin içine giriyorum.
Kenar zincirimi beş tane çekiyorum. Şuraya giriyorum. bir, iki, üç, şuraya dört. Burayı dolduruyorum tamamen. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tekrar şuraya giriyorum. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle on tane. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir on tane trabzan daha batacağım. on tane yaptım. üç zincir çekip şöyle şuraya batıyorum. Kenar bir, iki, üç, dört, beş. Kenarımdan zincirimi beş tane çekiyorum. Şimdi küçülteceğim hanımlar. bir, iki, üç zincir çekiyorum. iki tane boşluk bırakıp üçüncüye batıyorum. Devam ediyorum. iki, üç, dört. bir, iki, üç. bir, iki, üç zincir çektim. iki tane atladım. bir, iki, üç. Şöyle üç zincir çektim. bir iki atladım. bir iki üç dört. Şöyle kutucuklar yapıyorum. bir iki üç. Değerli takipçilerim, sesim biraz değişik. Kusura bakmayın. Şöyle üç zincir çekip iki tane atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. bir iki üç dört. bir iki üç. Şöyle giriyorum. üç zincir çekip <clears throat> şöyle döneceğim geri. Şimdi bu pembemizi bitirdik. Beyazımızı bağlayacağız hanımlar. Pembemizi bitirdik. Beyazımızı bağlayıp tekrar işleme devam ediyorum. İki renkli bu. Çok güzel. Şöyle beyazımızı üç dört beş zincir çektim beyazımızdan. Şimdi şöyle bir tane battım. bir üç zincir çekip şurada devam ediyorum. Burası kenar kısmı olduğundan. Hanımlar beyazımı eklemiştim. Geri söktüm. Onu pardon. Şimdi üstüne bunun sadece zincir olarak gidip tekrar beyazımı başlayacağım. Bir yanlışım yok ama pembemden gitmediğim için modelim yanlış olacaktı. Size de belirtmek istiyorum. Şöyle üç üç zincir çekip hızlıca Böyle yapacağım ve modelimize başlayacağız. Şimdi beyazımıza başladık. Az önceki modelimizi düzelttik. Az önce beyazımıza başlamıştım. Onu yanlışımı döndüm hanımlar. İnşallah. Şimdi beyazımızın üstünde şöyle iki tane boşluk bıraktık. üç zincir çektim, battım, üç zincir çektim, battım. Şöyle dört tane trabzanım var. bir, iki, üç, dört, altı zincir çekiyorum. Şöyle bir, altı tane zincir çektim. Bir tane uzattım. iki, üç, dört, şöyle ikili battım. Bir de şuraya batıyorum hanımlar. Şöyle uzatıyorum. bir, iki, şu, şu yuvaya batıyorum çapraz. V gibi batıyorum. üç, bir, iki, şöyle hepsini birlikte topluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirim var. Şuraya dört tane trabzan yapacağım. iki, üç, dört. Şöyle dörtlü trabzan, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirim var. Şöyle bir uzatıyorum, bir, iki batıyorum. Şuraya batıyorum çapraz, iki, iki battım. Şu çapraza batıyorum. <clears throat> bir, iki. Tekrar şu çapraza batıyorum. V gibi oluyor. bir, iki. Tekrar üstündeki çaprazımıza batıyoruz. Hepsini birlikte toparlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirim var. Şuraya bir dolgu yapıyorum. Hemen dibine. Hemen dibine yapıyorum dolguyu. <clears throat> Biraz rahatsızım, onun için kusura bakmayın. Şöyle bir, iki, üç zincirim var. Batıyorum. Şöyle modelimi de göstereyim, yapayım. bir, iki, üç zincirim var. bir, üç, dört, beş. Kenar kısmımıza hep beş tane zincir çekip dönüyorum. Bir mil başı battım. bir, üç zincir çektim. Pardon, üç zincirimi geri söküyorum. Bir tane trabzan devam ediyorum. Buraya kutucuk yapacağım. iki, şöyle bir tane şuraya batıp iki tane batıp üç, dört tane battım yani. Bir üstüne battım zincirimin. Şöyle şunun iki de araya bir zincir, tekrar dolgum bir <clears throat> dolgu yapıyorum yani trabzan. Şöyle baştan sayınca üç dol üç trabzan, üç de altı, şu yedi trabzanımız, sekiz, dokuz, on. Saydığınızda on tane olacak. bir, iki, üç. Zincir çekip bir trabzan, iki trabzan, üç, dört, beş, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bak on tane. Şöyle güzel bir modelimiz. Böyle devam ediyoruz. Şu pembeyi yaptığınızda hemen oluşuyor zaten. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane yaptık hanımlar. Modelimiz bir üst sıraya çıkacağız. Hepsini size göstereceğim özetle. Şöyle. Şimdi döneceğiz.
Bir üst sıraya geçtik. Ve on tane trabzan yapmıştım. üç zincir çektim. Battım, üç tane zincir çektim. dört trabzan hanımlar. üç zincir çekip şuraya batıyorum. bir, iki, üç. iki, üç zincir çektim. iki tane trabzan atlıyorum. <clears throat> Şöyle modelimiz çok güzel, şahane. İsterseniz bundan Angora Gold'dan kendinize yelek yapabilirsiniz. Rengarenk yapmasanız da tek renkten çok güzel model, gösterişli. Çocuk battaniyesi de, yani bebek battaniyesi de yapabilirsiniz. iki, üç, dört, beş zincir çektim. Döndüm geriye. bir, iki, üç zincir çektim. Döndüm geriye. Böyle devam ediyorum. Tekrar ikinci modeli şöyle trabzanlarımı yapıp sonuna kadar geleceğim. Şimdi tekrar pembe ipimi bağladım. beş zincir çektim. Şu yuvaya battım. bir, iki, üç zincir çektim. Yuvaya batıyorum. Zaten aynı üst üstüne. Size sadece modellerimizi şöyle bir, iki, üç, yani yuvamıza dört tane battık. <clears throat> bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektik. bir, iki, üç, dört, yani bir alt sıradakine batıyorum. Tekrar şuna batıyorum. Önce şura, sonra şura, sonra şura. Şimdi ortadaki yerde bir, iki, bir, iki, tekrar bir, iki. iki de batabilirsiniz, üç de. Ben ikiyi ideal buldum hanımlar. Çok kalın olmuyor. Onun için bir, dört, beş, altı. iki daha iyi. üç çekerseniz, daha kaba istiyorsanız üç tane çekebilirsiniz. O sizin arzunuza kalmış. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Tekrar iki uzun trabzan uzatıyorum. Sarıyorum şöyle. bir, iki.
bir, iki, bir, iki, iki. Böyle çiçeklerimiz devam ediyor. Modelimiz böyle hanımlar. Beğendiyseniz inşallah böyle üstüne devam ediyorsunuz. Pembenin üstüne. Modelimi göstereyim. Şöyle küçük bir şöyle bir model yaptım hanımlar. Siz uzakta. Kameram biraz şey çekemiyor. Yüksek olması lazım. <clears throat> Şöyle güzel bir lif modelimiz. Siz isterseniz yelek de yapabilirsiniz. Tek renkten yelek olur. Çocuk bebek battaniyesi şöyle. Kenarını şöyle bir şeyler yaptım. Siz de güzel bir model yaparsanız inşallah. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like'larınızı ve yorumlarınızı bol bol bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.